Herkese merhabalar ben Panda kanalından Kuzey Bugün sizlerle birlikte e, kullanılması en kolay ve işinize en çok yarayacak e, yazılım uygulamasından bahsedeceğiz e, Bu yazılım uygulaması çok kişinin bildi, Python, Python. Bu videoda Python'u nereden yükleyebileceğinizi ve e, Python, u, Python u kullanmak için ne gerektiğini göstereceğim Python'u Python kendi sesinden ücretsiz olarak e, çok kolay şekilde indirebilirsiniz. Kurulumda zaten çok kolay. E, kurulumu anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Phyton için gereken diğer Uygulaması ise Phycharm. Bunu da linkini aşağıda bırakacağım Phyton'la beraber. Evet bu kısa bir video oldu ama bunun devamını e, isterseniz Phyton'da nasıl yazılım yapılacağını da anlatacağım. Yazılımla ilgili bazı bilgiler tiyolar vereceğim. E, bunu isteyip istemediğinizi sağ üst köşede hemen bildirebilirsiniz. Ayrıca bilgisayar yardım adlı bir oynatma sistem var. Onu da sağ üst köşede hemen şimdi girip bakabilirsiniz. Ee, bu videodan da bu kadar. İyi günler, iyi eğlenceler, bay bay.